Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Sabahın yedisi şu an. Herkese günaydın. Hoş geldiniz bahçeme. Samsun Alaçam'dan herkese sevgiler, saygılar değerli arkadaşlarım. Diğer saksıdaki zambağım da açtı. Buna başka yörelerde güzel hatun çiçeği de diyorlarmış. Diğer sarı olan lilyum. O da zambak. Aynı familyadan hepsi. Hani çocukken oyun oynarken söylerdik ya, zambak zumbak dön arkana iyi bak diye. Ama fakat bunlar bizim çocukluğumuzdaki zambaklardan değil. Bizim çocukluğumuzdaki zambaklar beyaz, böyle mis gibi kokulu, boyları böyle bayağı bir, bir metreye kadar yükselen cinstendi. Bunlar sanırsam ithal böyle, Türkiye'ye sonradan geldi. Şu güzelliklere bakmaya doyamıyorum. Bir de şurada Ağustos zambağı bayağı yükseldi. Yakında açar. Arkadaşlar Canan sardunyam açmış. Diğer bir adı da Ceylan gözü. Ebruli sardunya da diyen var. Kısacası sardunya familyasından. Siz hangisini arzu ederseniz onu söylersiniz.
Yalnız kelebek gibi. Böyle döne döne göstereyim. Bu iki yıllık arkadaşlar. Ben bunu iki yıl önce küçücük bir daldı böyle diktiğimde böyle çoğaldı maşallah. Ama kışın bunu içeriye alıyorum. Daha yakın zamanda dışarıya çıkarttım. Tam da kelebek dekor yapmış, üzerine geldi kondu. Evet arkadaşlar, kuş evini boyadım. Şimdi e, her duvarını başka renk yapacaktım. Yalnız yeşilim baktım yetiyor. Öyle parça parça da içime sinmedi. Bütün yaptım böyle. Şimdi şeyini yapacağım. Puantiyesini yapacağım böyle. İnşallah becerebilirim. Şöyle görünmeyen bir yerinden başlayayım. Aa, oluyor oluyor. Artık süslemesi sizin hayal gücünüze kalmış. Benim kızım olsa çok güzel süslerdi bunu da. Ve final arkadaşlar. Hani bir söz vardır ya, benim adım Hıdır, elimden gelen budur diye. Evet arkadaşlar, kokusunu da sizlere gönderiyorum. Hayatınız hep güzellikler içinde olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.